Merhabalar, burası Halkkent Mahallesi. İtfaiye Eğitim Merkezi'nin karşısı boş arazi. Burada yaşlı bir amcamız var. Son birkaç yılın denetimini dışarıda geçirmesi için serbest bırakılmış. Fakat yaptığı kaymakamlık ve benzeri belediye görüşmelerinde hiçbir yardım alamamış.
Vallahi.
E, valilik, kaymakamlık her yere başvurmuş. E, huzurevi teklif etmişler fakat imzaya her gün gitmesi gerektiği için huzurevi de dışarıya salmadığından, e, karakola denetim imzasına çıkamadığından bu amcamız dışarıda kalıyor. Ailesinden bir destek göremiyor. E, şurayı kaldırınca içerisinde yatıp kalkıyor. Belediyenin herhangi bir kendisine bir sıkıntısı yok mu? Zaten burada kuşlara bile yok. İnsana da olmaması lazım zaten. Şurada da kuş yuvası var. Burada kokoreççi var. Burayı bilirsiniz. Ee, İtfaiye Eğitim Merkezi'nin tam karşısı. Yani en azından bir çadır ya da ne bileyim bir belediyemizin bir faaliyeti olmalı bir vatandaşa duyarlılık açısından. Şunun altında kalıyormuş. Yani ne yapabileceğimizi bilemedim şu an. Bizim her şeye duyarlı olmamız gerekiyor. Bu da bir duyarlılık söz konusu. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Amcamıza bir yaşam alanı oluşturulması adına ne yapabilirim diye şahsım adına düşünüyorum tek başıma ama ne yapabilirim bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Bu videoyu çekiyorum. Belki belediyemiz e, sosyal bir hizmet olarak buraya böyle bir profilden bir şeyler demir bile koysa dört ayaklı. En azından insanca içine girse daha iyi olur. Şu kapağı açıyor. Şu bel altı hizasında bir yaşam alanı oluşturmuş kendisine amcamız. Tuvaleti yok. Bir şey yok. Yani bir yardımcı olalım bu amcamıza. Ne yapabilirim bilemedim ben de. Bir cenaze çadırı fazlalığı varsa fazla böyle bir çadır gibi bir şey. Sobalı bir çadır kurulabilecek gibi bir şey. Bir geçim için geliri de yok. Bir yaşlılık maaşın var değil mi amcam?
Evet.
İsmin ne amca senin?
Halis Güler.
Halis Gülen.
Evet.
Amcamız burada bu boş arazide. yedi yüzüncü yıl İlköğretim Okulu yanındaki boş arazide. Yani bir el atalım bu amcamıza, yardımcı olalım. Ee, amcam iyi değil. Yarın öbür gün kış geliyor. Kış geldi zaten. Bayağı soğuk bu ateşin başında biz bile titreyerek geldik buraya. Üstümüzde montlar, soğuk hava. Bu amcamıza bir yardımcı olalım. Yağmur çamur geldiğinde ne yapar bu amcamız? Yani biz uğramasak burada bir amcamızın varlığından haberimiz yok. Yani bunun içerisinde Allah göstermesin. Akciğerlerinden de hastaymış. Yara var değil mi akciğerlerinde? Her iki tarafında yara varmış akciğerlerinden, ameliyat olması gerekiyor. Başında duracak kimse yok ki ameliyat bile olamıyor. Bir yardımcı olmaya çalışalım bu amcamıza. Hani belediye yardımcı olamayacağım diyorsa da bunun da olumsuz dönüşünü yapsın. Biz artık vatandaşlarca sosyal medyada bir çaresini arayalım Mersin olarak. Bunu Mersin'e bildirelim. Mersin'li vatandaşlara bildirelim. Bir konteyner olan varsa kullanmadığı fazla olabilir.
Bir sürü hayata var.
O kadar iş adamı var Mersin'de. Yani belki yardımcı olabilecek bir hayırsever bir vatandaş denk gelirse iyi olur. Yemen içmeni nasıl yapıyorsun amca?
İşte bunu bu arkadaşlar ısmarlıyorlar. Bunlar evet.
Vatandaşlar gene ısmarlarsa.
Ya da kendim alırım bir ekmek.
Allah yardımcın olsun amca.
Allah razı olsun.
Biz de elimizden ne gelirse artık bu saatten sonra seni gözetleyeceğiz burada inşallah.
Allah razı olsun inşallah.
Senden de amcam.